Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluk operasyonuna imza atan savcılar ve polisler, yolsuzluk şüphelisi siyasetçiler, oğulları ve iş adamları şimdi neredeler?
Sayın Vekilim, savcıların talimatları ve hakimlerin emirlerine uymak polisin görevidir. Eğer biz savcıların talimatlarını yerine getirdiğimiz için, hakimlerin vermiş olduğu emirleri yerine getirdiğimiz için suçluysak suçluyuz. Ama hiçbir ülkede, hiçbir devlette savcının talimatını yerine getirmek, mahkemenin kararlarını yerine getirmek suç değildir.
Görev tanımı bu olan kişilere görev tanımının suç olduğunu tevdi edilmesidir aslında. Yani yıllarca biz sana devlet olarak bu görevi yaptırdık. Sen de bizim çizdiğimiz standart operasyon prosedürleri içerisinde bunu gerçekleştirdin. Ama aslında suç işledin demektir bu.
Soruşturma yürüten savcılar sürgün, polislerse 5 yılı aşkın bir süredir tutuklu. Dönemin Başbakanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı olarak ülkeyi yönetiyor. Oğlu Bilal ise Gölge Milli Eğitim Bakanı gibi çalışıyor ve ticari faaliyetlerine de bir yandan devam ediyor. İranlı Reza Zarrab, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki davada tanık ve eski ortaklarını satmakla meşgul. Makaracı Egemen Bağış, Büyükelçiliğin keyfini çıkarıyor. Erdoğan Bayraktar inşaat sektörüne geri döndü. Zafer Çağlayan'ın talihi yaver gitmedi. Yeniden siyasete dönmek istese de başaramadı. Muhtemel şimdilerde pahalı saatleriyle oynuyordur. Muammer Güler de siyasete veda etti. Oğlu Barış Güler'in ise şirketi battı. Zavallı çocuk evindeki 3-5 kuruşla idare ediyor olabilir. 17-25 Aralık şüphelisi iş adamlarına gelince onların gemisi hala yüzüyor. Dünya Bankası verilerine göre altyapı yatırımlarında en fazla kamu ihalesi alan ilk 10 şirket arasında Limak Holding, Cengiz Holding, Kolin, Kalyon ve MNG Holding de var. Yani ilk 10 şirketin 5'i Türkiye'den. Bir başka ifadeyle Mehmet Cengiz ve arkadaşları sözünün eri çıktılar.